Selamünaleyküm sevgili Ortak Payda takipçilerimiz. Ben Hulusi Altıntop, Hulusi Altıntop Matematik kanalının sahibiyim. Bu videomuzda rüyalar hakkında bir genel bilgilendirme olacaktır. Rüyaların hangileri hangi zaman daha hayırlı olduklarını ve rüyalar anlatılmalı mı anlatılmamalı gibi bilgilerle elimizden geldiği kadar araştırdık. Hep birlikte buyurun dinleyelim. Konumuz rüya. Rüyanın şöyle bir sözlük tanımını yapalım. Uyku sırasında aynen uyanıkmış gibi çeşitli olayların yaşanması hafi düş. Rüya çağlar boyunca bütün toplumlarda büyük önem görmüştür. Rüyanın mahiyeti ve kökeni hakkında çok şeyler yazılıp söylenmiştir. Ancak bu yazılıp söylenenler her topluma ve her kültüre göre ayrı ayrı olağan gelmiş ve hep değişiklik arz etmiştir. Tarihte bazı toplumlarda rüyaya büyük önem verilmiş ve bazen bu rüya tabirleri kitapları halinde toplanmıştır. Umumiyetle rüya uyanıklık halinin bir uzantısıdır. Etkisinde kalınan sevindirici veya üzücü olayların uyku halinde yaşanması olayıdır. İslam'da rüya hukuki bir kaynak ve delil değildir. Yalnız gören kişiyle alakalıdır. O kişi de rüyasını hayra yorar ve bu rüya yalnız kendisini bağlar. Rüya, yani bir dini bir tanım olarak rüya, Allah Teala'nın melekler vasıtasıyla hakikat veya kinaye olarak kulun şuurunda uyardığı enfüsi idrakler ve vicdani duygular veya şeytani telkinlerden meydana gelen karışık hayallerden ibarettir şeklinde de tarif edilmiştir. Rüya uykuda bütün duygu ve bilinç hallerinin tamamen yok olmadığı bir sırada meydana gelir. Nitekim rüya uykunun az olduğu sabaha karşı daha çok görülür. Rüyada görülmesi mümkün olan şeyler görülür. Uyanıkken görülmeyecek olan şeyleri rüyada görmek mümkün değildir. Bir kişi rüyada aynı anda hem ayakta hem de otururken görülemez. Mümkün ve olağan olmayan şeyleri rüyada görme imkanı yoktur. Rüya bir idrak işidir. Zira rüya insanların kalplerinde yaratılan ve oraya yerleşen şeyin hayal etme ve düşünme yoluyla idrak edilmesi demektir.
Allah uyanık insanın kalbinde bir takım itikatler yarattığı gibi uyuyan insanın kalbine de bazı itikatler yaratır. Allah uyuyan insanın kalbinde yarattığı itikatleri başka zamanda yarattığı bir takım şeylerin belirtisi veya aynası haline sokar. Rüyada görülen durum bazen aynası olduğu işe aykırı olur. Uyanık kişinin kalbinde yaratılan itikat ve kanaat bazı olayların aynası görünümünde olmasına rağmen bunun tersi çıkabilir. Mesela bulut yağmurun belirtisidir. Allah Celle ve Celaluhu bulutu yağmurun alameti olarak yaratmıştır. Ama bazen bulut olmasına rağmen yağmur yağmayabilir. Aynı şekilde uyku halinde insanın kalbine yarattığı itikadi ve inancı bir hadisenin belirtisi olarak yaratmıştır. Fakat bazen yağmur yağmadığı gibi o olay da olmayabilir. Uyku halindeki insanın kalbinde söz konusu itikat bazen meleğin huzurunda oluşur. Bu takdirde sevindirici rüya görülür. Bazen de şeytanın hazır bulunduğu bir zamanda oluşur. Bu takdirde üzüntülü veya zararlı rüya görülür. Rüyanın mahiyeti hakkında en üstün bilgi Allah katındadır. Allah insanın levh-i mahfuzdaki durumlarını muttali olan bir grup meleği rüya işiyle görevli kılmıştır. Görevli melek levh-i mahfuzdan aldığı durumları bir takım olaylar ve şekiller haline sokarak ilgili insanın rüyasına kalbine yerleştirir ki o kimse için bir müjde veya uyarı ya da kınama değerinde olsun. Böylece hikmetli, yararlı veya sakındırıcı bir faaliyet gösterilmiş olur. İlgili melek bu gayret içinde iken şeytan da insana karşı duyduğu kin ve düşmanlıktan dolayı onu uyanık iken rahat bırakmak istemediği gibi uyku aleminde rahat bırakmak istemez. Ona bir takım hile ve tuzaklar kurmaktan geri durmaz. Şeytan insanın rüyasını bozmak üzere ya onu gördüğü rüya hususunda yanıltmak ister veya da rüyasında gafil olmasını sağlamaya çalışır. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde rüyada söz edilmiştir. Hz. İbrahim aleyhisselam oğlu İsmail aleyhisselam'ı rüyada boğazlama emri almış ve bu rüyayı uygulamaya teşebbüs etmiştir.
Yusuf Aleyhisselam rüyasında 11 yıldızla ayın kendisine secde ettiğini görmüş. Mısır hükümdarının ve hapishanedeki iki kişinin gördükleri rüyayı da tabir etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin görmüş olduğu rüyalardan söz edilmektedir. Hadis kitaplarının hemen hepsinde Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin gördüğü rüyalar ve yaptığı rüya tabirleri hakkında geniş bilgi vardır. Rüya ile ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Salih kişi tarafından görülen rüya, peygamberliğin 46 parçasından bir parçasıdır. Bir başka hadiste şöyle der. Müminin rüyası peygamberliğin 46 parçasından bir parçadır. Peygamberlik gitti ve mübeşşirat kaldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadisinde şöyle buyurur. Ey insanlar! Peygamberliğin belirtilerinden yalnız güzel rüya kaldı. O rüyayı Müslüman kişi görür veya onun için başkası tarafından görülür. Hadisteki ihtilaflar ve bildirilen değişik sayılar rüya gören Müslümanın haline dönüktür. Takva sahibi olmayan ve İslam'ın ölçülerine göre fasık sayıları Müslümanın gördüğü rüya, nübüvvetin yani peygamberliğin 70 parçasından biridir. Takva sahibi olan Müslümanın rüyası ise nübüvvetin 46 parçasından biridir. Şu halde rüyanın doğruluk derecesi Müslümanın salah ve takvasına göre değişik olur. Müslümanın gördüğü rüyanın peygamberliğin özelliğinin parçalara bölünmesi veya takva sahibi olan bir Müslümanın peygamberlik hasletinden bir parçayı kazanabilmesi demek değildir. Maksat şudur: peygamberlikte zaman zaman gaybtan haberdar olma özelliği vardır. Yüce Allah dilediği zaman bir peygamberi gaybten haberdar eder. Bu itibarla gaybtan haberdar olmak peygamberliğin alametlerindendir. Peygamberlik görevi kalıcı değildir. Fakat alametleri kalıcıdır. Müslüman bir kimse bazen Allah'ın takdir ve dilemesi ile rüya aleminde bir gaybten haberdar edilebilir. Bu itibarla Müslümanın rüyada gördüğü bir şey aynen gerçekleşebilir. Güzel rüyanın peygamberliğin 46 parçasından bir parçası sayılması şöyle yorumlanır. Sahih rivayetlerin birçoğunda göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 63 yıl yaşamış ve peygamberlik süresi 23 yıl sürmüş. Çünkü o 40 yaşını doldurduğu zaman peygamber olmuştur.
Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vahiy rüya halinde gelirdi. Bu durum 6 ay sürmüştür. Bu süre zarfında gördüğü rüyalar aynen çıkıyordu. Peygamberlik süresi 23 yıl devam ettiğine göre rüya yoluyla vahiy süresi bunun 46 parçasından bir parçası olur. Başka hadislerde rüya peygamberliğin 70'te 1, 44'te 1, 50'de 1 olduğu ifade edilir. Rüyanın peygamberliğin parçalarından biri olduğunu açıklayan hadislerin değişik oranlar ifade etmesi, hadislerin gelişmesi anlamına gelmemektedir. Çünkü salih ve sadık bir rüya, kişinin doğru sözlü, emaneti yerine vermek, sağlam itikatli olmak gibi hususlarındaki derecesine göre değerlendirilir. Bu konuda insanlar arasındaki farklılık kadar rüyalar da değişik olur. Kim samimi bir kalp ile Allah'a ibadet eder ve doğru sözlü olursa gördüğü rüyalar da doğru ve peygamberle daha yakındır. Zira peygamberler arasında bir bile fazilet farkı vardır. İnkarcı, kafir ve yalancı kişilerin de rüyaları doğru çıkabilir. Bu takdirde bu kişilerin rüyaları vahiy ya da nübüvvetten bir parça olamaz. Çünkü gaybtan haber veren her doğru söz nübüvvetten sayılmamıştır. Bu konuda şu hususlar daima göz önünde bulundurulmalıdır. 1. Doğru rüya görmek sadece müminlere mahsus değildir. Müslüman olmayanlar da görebilir. Mısır hükümdarı ve zindandaki iki kişinin gördüğü rüyalar gibi. Herkes aynı özellik ve nitelikte değildir. Doğru rüya nadir hallerde ve ruhu çok hassas kişiler tarafından görülür. Üçüncüsü, görülen rüyaları esas alarak hayata nizam ve intizam vermeye kalkışmak yanlıştır. Zira rüyaların doğruluğunu ölçmek ve tespit etmek mümkün değildir. 4. Rüya ile yalnız o rüyayı gören amel edebilir. Fakat amel etmesi şart değildir. Zira rüyada kaza geçirdiğini gören bir kimse bir vasıtaya bindikten sonra kaza geçirip ölmüş olsa intihar etmiş sayılmaz. Bundan dolayı fıkıhta, kelam ilminde ve mahkemede rüya delil kabul edilmez. Rüya haktır ama doğru rüya gören ve rüyayı doğru şekilde yorumlayan kişiler azdır. Rüyaları doğru bir şekilde olaylar yorumlar, bazı rüyalar da yorumu ile birlikte görülür. Bazı kimseler gördüğü rüyayı yorumlayamaz ama sadık rüya olduğunu anlarlar. Rüya tabir etmek Allah vergisidir. Herkes rüya tabir edemez. Akıl ve mantık bu iş için yeterli değildir.
Rüya merhametli ve öğüt verebilecek durumda olanlara anlatılmalı. Güzelce yorumlayamayacak kişilere söylenmemelidir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde de rüya gören onu hiç kimseye söylemediği sürece bir kuşun ayağına bağlıdır. Söylerse zuhur eder. Böyle olunca rüyanızı yalnız akıllı, sizi seven veya size öğüt verecek durumda olan kimselere söyleyin buyurmuştur. İmam-ı Malik'e herkes rüya tabir edebilir mi diye sormuşlar. Nübüvvetle oynanır mı demiştir. Yine İmam-ı Malik rüyayı iyi tabir edenler yorumlasınlar. Eğer iyi görürse söylesin. İyi görmezse iyi söylesin veya sussun demiştir. İyi görmezse de onu iyi olarak mı tabir etsin sorusuna hayır demiş. Sonra rüya nübüvvetin bir parçasıdır. Nübüvvetle oynanmaz diye cevap vermiştir. Rüya genel olarak iki kısıma ayrılır. Birincisi doğru ve güzel olan rüyalar. Bu tür rüyalar uyanıklık aleminde doğru çıkan rüyalardır. Peygamberlerin, onlara uyan salih müminlerin gördükleri rüyalar bu tür rüyalardır. Bazen dindar olmayan insanlar da bu tür rüyalar görürler. Bu tür rüyalar üç grupta ele alınabilir. 1. Yoruma ve tabire ihtiyaç göstermeyecek kadar açık seçik rüyalar. Hz. İbrahim'in rüyası gibi. 2. Kısmen yoruma ihtiyaç gösteren rüyalar. Hz. Yusuf'un rüyası gibi. 3. Tamamen tabir ve yoruma ihtiyaç gösteren rüyalar. Mısır hükümdarının gördüğü rüya gibi. İkincisi, atgaz adı verilen karma karışık ve hiç bir anlam taşımayan rüyalardır. Bu tür rüyalar da birkaç kısımda ayrılabilir. 1. Şeytanın uyuyan kişiye oynaması, onun üzmesi sebep olan rüyalar. Mesela kişi rüyasında başının koparıldığını veya kendisinin başının peşinde gittiğini görür ya da korkunç ve tehlikeli bir durumda düştüğünü ve hiçbir kimsenin kendisini kurtarmaya gelmediğini görür. Üçüncüsü, meleklerin haram bir şeyi uyuyan için helal kıldığına veya haram bir işi teklif ettiklerine dair olan ve aklen muhal ve imkansız olan buna benzer işlerle ilgili rüyalar.
Üçüncüsü, kişinin uyanık iken üzerinde konuştuğu veya olmasını temenni ettiği bir şeyi uyanık iken itiyat haline getirdiği bir şeyi rüyasında görmesi. Yani bunlar daha çok psikolojik etkilerden dolayı bilinçaltına yerleştirdiği olumsuzların rüyada canlanmasıyla alakalıdır. Bu durumlarda rüyanın üç çeşit olduğu görülmektedir. Allah tarafından bir müjde olabilen bir rüya, buna rahmani rüya denir. Bir de kişinin uyanık iken önem verip kalben meşgul olduğu bir şeyle ilgili olarak gördüğü rüya. Bir başkası da şeytan tarafından korkutulan kişinin gördüğü rüya. Buna şeytani rüya adı verilir. Kötü bir rüya gören bir Müslümanın yapacağı işler. Gördüğü rüyanın şerrinden ve şeytanın şerrinden üç kez Allah'a sığınır. Şöyle der: Allah'ım, bu rüyanın şerrinden ve rahmetinden uzak kalmış olan şeytanın şerrinden sana sığınırım. Rüyanın hayra dönüşmesi için dua eder. Bu tür rüyayı hiçbir kimseye anlatılmaz. Müslüman gördüğü iyi bir rüyada ötürü uyanınca Allah'a hamd eder. Bu rüyadan dolayı sevinir. Bunun bir müjde kabul eder. Rüyayı sevdiği bir kimseye anlatır, sevmediğine kesinlikle anlatılmaz. Rüyalar aracılığıyla insanoğlunun anlaması gereken bazı özellikler vardır. Yani insan görmek için göze, duymak için kulağa, dokunmak için ille bir ele ayağa ihtiyacı olmadığını, yani sadece asıl gören vazifenin göz olmadığını, asıl duyan vazifenin kulak olmadığını anlamanın bir yolu da rüyalardır. Ki rüyalarda tamamen bu üç duygumuz yok ve hiçbir hareket etmediği halde biz rüyalar aracılığıyla hem görürüz, hem duyarız, hem de hissedebiliriz. Yani hem rüyalar bize başka bir alemin varlığını, özellikle cennetin varlığını bize net bir şekilde Allah'ın ve meleklerin varlığını açık bir şekilde ispatlamaktadır. Hakikat gösteren, yani gerçeği yansıtan rüyaların şunlardır. Sabah namazına doğru, özellikle ezan okunmasına doğru görüp uyandığınız rüyalar ve sünnet olan vakitlerde, hani Peygamber Efendimizin uyunması sünnet dediği, hani uyuması uygun olduğu vakitlerde görülen rüyalar hakikati yansıtabilir ve tehlikeli olan, sizi korkutan ve hakikati kesinlikle yansıtmayan rüyalar ise yine Peygamber Efendimizin yasakladığı vakitlerde uyuduğunuzda gördüğünüz rüyalara pek de inanmayın. Onlar sizi korkutucu ve şeytanın bize gösterdiği hileli bir rüyalardır.